Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte çok güzel asansör oyununa gireceğiz. Şimdi gidiyoruz. Bir dakika. Horror. Korku oyunlarına girelim birazcık Roblox'ta. Evet. İlla asansöre girmemize gerek yok. Mesela neye girelim arkadaşlar? Neye girelim? Yani gerçekten aa şuna girebiliriz isterseniz. O zaman girelim, girelim. En sevdiğim oyun. Barry E. Person Run. Arkadaşlar yarın okula gideceğim. Bu video büyük ihtimal yarın görmüş olacaksınız. Bu benim başka bir hesabım. Miltex Nilta hesabımı çok kullanıyorum. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi. Evet arkadaşlar. Allah aşkına şu şişkonun tipine bakın ya. Şimdi biz buradan bir kaçma yolunu bulacağız. Çok ayıcık tatlış ya. O ayıcık keşke bizim olsa. Ama oyun işte. Neyse arkadaşlar şöyle burayı kırdıktan sonra geçiyorum. Arkadaşlar bence bu oyunun sesini açalım ya. İyi. Şimdi. Sana be. Tamam. Merhaba canım. Ne adın senin? Muhammed Ercan. Tamam. Muhammed. Allah! O neydi? O neydi? O ses neydi? Oyuna bakın arkadaşlar ya. Şimdi geçiyoruz. Allah ben düştüm. Evet. Oha. Oha. Oo! Düştüm yani ya. Şimdi nereden geçelim? Yine geçeceğiz. Aa, ya ama böyle karakterimiz olunca çok zor oluyor ya. Ben nasıl böyle oynayabilirim ki? Abo lan merhaba. <laughs> Allah Allah. Canım sen yürü ilk önce ben. Kız düşeceksin. Allah! <laughs> Zor oldum. Neyse. Ben sen niye gitmiyorsun? Sen de gitsene, sen de gitsene. Neyse ben seni o o.
Lan Netflix mi adı? Neyse. Oo. Manzaraya bakın. Çok iyi bir manzara yakaladım. Nuref. Hadi canım, Nurafix. Biliyorum onu. O kızı biliyorum ben. Fan adı yapmış. Ya yeter ama yani bir küçük bir ya büyük yapsaydınız şeyi ya da ay, şey, ay, şey koymasaydınız lazer. La yine düştük ya. Allah yaptığınız yere bak ya. Çok özür dilerim. Şu kılığımıza tipimize bak. Resmen bo- boyacı olduk ya. Nasıl geçeceğim lan ben? Heh, geçtim. Az kalsın orayı da geçiyordum. Yemin ederim az kalsın. Lan bu niye ölmüş lan? Ya duvarın içine girdi. Ya umurumda değil ya. Ya burayı niye geçemiyorum? <laughs> Ya ya. Geçemiyorum arkadaşlar, çok zor. Allah. Allah size sabır versin. Bu oyunun yapımcısına sabır versin inşallah. Lan nereden gideceğim kardeşim? Başka yer yok ya. Ben buradan geçemeyeceğime göre ne yapacağım? Nereden geçeceğim? Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Allah'ım. Gerçekten yeter. Ya gerçekten yeter arkadaşlar ya. Bu işin bir şakası olmalı. Peki ben yatak çıkıyorum artık.